Güvercin Gerdanı, Numan Keser. Bunca zaman sonra yeniden boş bir sayfaya dokunmak çok zor. Kelimelerle selamsız sabahsız tam dört mevsim geçti başımdan. Zamanın acımasız sularına kapılmış bedenim hala tek parça. Buna ben de şaşırıyorum. Kaç kere boğuldum, kaç kere kıyıya vurdum, kaç taşa çarpıp göğsümden oyuldum artık saymıyorum. Hayat beni meçhul bir şarkının içine hapsetti. Bunca zaman sonra inanarak kurabildiğim tek cümle bu. Fakat buradayım işte. Dört mevsim, sayısız yağmur ve hatırlamaya değer birkaç akşamüstünden sonra. Var olduğumun ispatıysa küsüp arkamı döndüğüm kelimeler. Kelimelerim. Bak, yazıyorum. Nerelerden, ne zamanlardan, ne belalardan sonra hem de. Sessizliğimin, uzun süredir yıldızlara bakmayışımın, yok olan hatıralarımın elbette bir sebebi vardı. Fakat ben canımı acıtan sebeplerin altında ezilmek yerine, yitirdiklerimin yerini dolduracak yeni şeyler keşfettim. Vazgeçtiğim alışkanlıklarım, yeni yeni fark ettiğim huysuzluklarım ve huylarım oldu. Çiçeklere daha bir düşkün oldum nedense. Çiçeklere ve toprağa. Bir gün dünya altüst olurken bir tohumu toprağın koynuna gömüp şefkatle can suyunu verdikten sonra pencereden dışarıyı seyrettim. Dağlar yerinden oynarken, içimde kızıl kıyametler koparken bir çiçeğin filizlenmesini beklemeyi öğrendim. Her şeyi yeniden çözer gibi. Olan olmamış, yaşanan yaşanmamış gibi. En karışık, en kalabalık zamanlarımda içimdeki mahşere açılan pencereleri sımsıkı kapatıp odamın penceresini açmayı öğrendim. Tüm bunları ağır acıların koynunda sakladığı o kutsal metanete tutunarak başardım. Pencere önü saksılarına sığındım. Bir de pencereme konan güvercinlere. Resmini yapabilmeyi ne çok isterdim güvercinlerin. Boyunlarında atan ince damarlarını, küçük gagalarını ve elbette rengarenk gerdanlarını. Kelimelerle nasıl anlatılır bir güvercin gerdanı? Biraz sarı, çokça eflatun ve bir görünüp bir kaybolan yeşil. Bilmem ki yeşilin hangi tonu? Gün batımı güvercin gerdanından yansırmış suya, taşa, toprağa. Meğer güvercinlermiş akşamın sahibi.
Çok şey öğrendim sen yokken, çok şey biriktirdim. Kibrit kutuları topladım. Sahipsiz fotoğraflara hikayeler yazdım. Adını bilmediğim insanların yüzlerine uzun uzun baktım. Gonglu duvar saatlerini tamir ettim. Kıyıda köşede kalmış, unutulmuş filmleri seyrettim. Defalarca odamın rengini değiştirdim. Maviyi eskisi kadar sevmediğimi fark ettim. Somon rengi rüyalarımı bir kutunun içinde sakladım. Sevdiğim bir kitabın sayfalarını özenle kopardım. Sonra onları duvarıma tek tek nakşettim. Yalnızca eşyayı ve mekanı değil, zamanı da değiştirdim. Günlerce güneşin batmadığı mevsimler keşfettim. Adını hiç duymadığın aylarda yaşadım. Hiçbir saatin göstermediği, bilinmeyen zamanlarda geceyi bekledim. Sabah beşten sonra fark ettiğim yeni bir zaman aralığına ad verdim. Göğe ayna tutarken lacivert bir anafora tesadüf ettim. Zamanı genişletip mekanı eşyayla erittim. Eşyanın dilini öğrendim, mekanın sesini duydum. Zamanın kahverengi ceketini her akşam ellerimle bir sandalyenin sırtına geçirip saatlerce seyrettim. Ve ağır bir itirafın vakti geldiyse eğer, evet evet, ağır bir itirafın vakti geldiyse eğer, tüm bunları senden sonra diye başlayan cümleler kurabilmek için keşfettim. Bunca şeyin arasında eşya mekanla birlikte değişti. Bense gizlice zamanın ceketini omuzlarıma geçirmeye niyet ettiğim bir anda yakalanıp kapı dışarı edildim. Nihayetinde ben de değiştim. İşte o gün duydum hayatın beni hapsettiği meçhul şarkıyı. O gün anladım yaşayan yerimden kırıldığımı dünyaya. O şarkının içinden çıkıp kendime bir sığınak, sakin bir liman ararken kaybettim yönümü. Yola düştüm, köprüler geçtim, adını bilmediğim ırmaklarda ıslandım. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Gittim sandım, gidebilirim sandım. Fakat, fakat sonradan anladım gitmekte maharetimin olmadığını. Asılı, ne yaptıysam kurtulamadım o lanetli şarkıdan. Sıkıcı, boğuk ve paslı sesler eşliğinde aynı nakaratı dönüp durdum. Tüm bunlar, tüm bunlar seninle başladı. Seni ararken tanıştım çiçeklerle. Seni sorabilmek için sırlarımı açtım güvercinlere. Seni ararken bulaştım bunca belaya. En fenası da seni ararken meydana kondu adım. Teşhir oldum, sürgün oldum. Seni ararken en çok adımla yandım, adımla savruldum. Hesap tutan, hakkımı kollayan ne bir göz, ne bir el.
Naçar oldum, sustum, susturuldum. Adım derimin altında keskin bir acı. Adım kayıp, adım benden ötede. Seni ararken adımı çaldılar benden. Tüm bunlar seni ararken. Sebebim, katilim, sevgilim. Sana uğramadan geçseydim bu yazıdan, belki bir zafer kazanmış sayardım kendimi. Çünkü o zaman sende kalan kelimelerimden vazgeçmiş olurdum. Çünkü o zaman sende kalan en kadim şiirimin yası hafiflerdi. Birine yazdığın şiiri geri isteyemiyorsun. Birine sende kalan kelimelerimi geri ver diyemiyorsun. Bunca zaman sonra diye başlıyorum ya her lafa. Aldırma acımdan. Çünkü bunca zaman sonra hüznümün en keskin köşesi o kelimeler ve o şiir oldu. Yanan suların, turuncuya çalan mermerlerin, karagöz çiçeklerinin gölgesinde sığınabileceğim, bir parça umut arayabileceğim gücü yine kelimelerde buluyorum. Sana değmemiş kelimelerde. Elimde, avucumda kalan kelimelerde. Şimdi, şimdi sessiz bir kıyıdayım. Odamdan, pencere önü saksılarımdan, tanıdığım güvercinlerden çok uzakta. Başımda dönüp duran martılara yüz vermiyorum. Çünkü martılar hep yalan söyler, biliyorum. Duyduğum yalnızca dalgaların sesi, gördüğüm yalnızca taşlar. Bir sırrı çözer gibi, kaybolmuş birini arar gibi, yeni bir haber duymak ister gibi taşlara dokunuyorum. Cebime attığım birkaç çakıl taşını çiçeklerimin toprağıyla buluşturacağım dönünce. Gitmenin hakkını hiçbir zaman veremedim belki ama geri dönme halinin her rengini ezberledim. Geri dönmek için sayısız menzil, sayısız yokuş, sayısız köprü geçtim. Gittiysem de geri dönmek için gittim. Kıyı hala sessiz. Martılar hala ısrarcı. Burada güneş batmak üzere. Şimdi aklım ne geri dönmekte ne de sende. Hatırladığım tek şey, hatırladığım tek şey güvercin gerdanları. Çünkü biliyorum, karşımdaki gün batımı bir güvercin gerdanından yansıyor yüzüme. Şimdi, şimdi en çok eflatun ve yeşil, şimdi en çok akşam, ellerimde taşlar ve kelimelerim. Güneş sulardan çekilirken sanki bir düğümü çözüyor içimde. Sanki bir güvercin gerdanı hatırına yeniden başlamak mümkün her şeye.